Eyüp Sultan Mezarlığı'ndaki ziyaretlerimiz devam ediyor.
Mareşal Mustafa Fevzi Çakmak'ın kabri başındayız. Allah rahmet eylesin, mekanı, makamı cennet olsun. yetmiş dört yıllık ömrünün elli dört yılını vatan ve millet hizmetinde geçirdi. Çanakkale, Kafkas ve Filistin harp cephelerinde kolordu ve ordu kumandanlıkları, İstiklal Mücadelesi'nin ilk icra vekilleri heyeti başkanlığı ve Milli Müdafaa Vekilliği, Cumhuriyet Ordusu'nun yirmi iki yıl müddetle aralıksız Genelkurmay Başkanlığı, Türk Mareşali'nin şanla, şerefle ve tam bir vakar ve faziletle dolu geçen hayatının kısa bir ifadesidir. İstanbul Milletvekili ve Millet Partisi Başkanı iken on Nisan bin dokuz yüz elli günü vefat ederek Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah rahmet eylesin. Biz torunlarını o büyüklere layık evlat ve torun olarak yetişmemizi nasip eylesin.